Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Instagram üzerinde nasıl hiçbir şekilde para vermeden kendi Instagram takipçilerimi, beğenilerimi, izlenmemi yükseltebilirim onu göstereceğim. Lütfen destek amaçlı kanalıma abone olursanız, bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Desteğinize çok ihtiyacım var arkadaşlar. Lütfen bu kanalı arkadaşlarınıza, dostlarınıza, herkese paylaşın arkadaşlar. E hemen dilerseniz videomuza da geçelim gençlerim. İlk öncelikle sitenin linkini açıklamasına bıraktım arkadaşlar. Hani çok iş falan yoksa söyle ben size falan bulamıyorum. Tek yapmanız gereken başlıkta basıyorsunuz. Bastıktan sonra orada sitenin linke kayıt ol yazmışım. O linke basıyorsunuz. O linke de bastıktan sonra zaten buraya geleceksiniz görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Sitenin arayüzü şöyle bulunmakta görmüş olduğunuz gibi. Burada ne yapmamız gerekiyor gençler? Çok basit. Bakın çok basit. Eğer sizler kendi hesaplarınızla giriş yaparsanız hiçbir şekilde hesaplarınıza bir şey olmayacaktır. Ama istemediğimiz kişileri takip edecektir gençler. Ben bunu ilk öncelikle de sunu size söyleyeyim. Yani istemediğimiz bir şey daha doğrusu. Yani kimseyi fazla takip etmek istemiyoruz, yabancı kişileri. Tabii ki de Maviş Bey bu çözümü buldu arkadaşlar. Ne yapmamız gerekiyor? Arkadaşlar bir fake hesap açıyoruz. Bu fake hesapla giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra istediğimiz hesaplara şifresiz bir şekilde ve kimseyi takip etmeden artık takipçileri gönderebiliyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle gençler, tabii ki de hemen Instagram'a geliyorum. Geldikten sonra ben bir fake hesabı açtım arkadaşlar. Açtıktan sonra hemen şöyle kendi kullanıcı adımı kopyalıyorum. Şöyle kopyaladıktan sonra arkadaşlar burada giriş bölümüne tıklıyorum. Tıkladıktan sonra gençler görmüş oluruz gibi şu anda giriş bölümü geldi. Bakın burada önemli uyarı da mevcuttur arkadaşlar. Resimsiz hesaplara giriş yaparsanız takipçi ve beğeni kredisi düşük verilecektir. Yani diyorlar ki arkadaşlar bir profil fotoğrafı olması gerekiyor. Eğer profil fotoğrafı olmazsa arkadaşlar düşük kredi, yani mesela diyelim ki e, bir yüz kredimiz var. Eğer profil fotoğrafı olmasa elli kredi, elli kredi ya da kırk kredi size verebiliyor arkadaşlar. Ama profil fotoğrafı olursa çok krediler size verecektir. yüz kredi verecektir. Hemen şöyle bizler fake hesabımızın kullanıcı adını ve şifresini yazıyoruz. Ve hemen giriş yap bölümüne tıklıyorum arkadaşlar. Tıkladıktan sonra gençler şu anda görmüş oluruz gibi e, girişimiz yapılıyor arkadaşlar. Şu anda bekliyoruz ve hemen girişimiz yapılsın. Hemen geliyorum. Ve şu anda görmüş oluruz gibi arkadaşlar şu anda girişimiz yapıldı, gördüğünüz gibi sitenin arayüzü şöyle bulunmakta. Burada arkadaşlar yetmiş beş beğeni kredimiz var. E, üç yüz elli takipçi kredimiz var. yirmi beş yorumumuz var ve bir sürü seçenekler bulunmakta gençler. Bizler tabii ki de konumuz şu anda takipçi. Takipçi bölümüne basıyoruz. Bastıktan sonra arkadaşlar bakın burada kullanıcı adı istiyor ama şifre istemiyor. Peki bu nasıl olacak arkadaşlar? Bizden hemen şöyle mesela şöyle mesela bu kardeşimize takipçileri atalım değil mi? Bak şifresi bende yok. Hiçbir şey bende yok. Sadece kullanıcı adı var. Hemen şöyle üç noktaya basıyorum. Bastıktan sonra profil U R L'sini kopyalıyorum. Kopyaladıktan sonra arkadaşlar buraya geliyorum ve buraya yapıştırıyorum. Sadece kullanıcı adı olacak bu arada gençler, haberiniz olsun. Şöyle kullanıcı adıyı da ortadan sildik mi tamamdır. Şurada arkadaşlar kullanıcı adı tek kaldı ama şifre istemiyor. Bakın kullanıcıyı bul diyorum.
Dedikten sonra şu anda kullanıcıyı buluyor arkadaşlar ve bulduktan sonra artık şifresiz bir şekilde ona takipçileri atabileceğiz. Hemen şöyle buradan bekliyorum arkadaşlar ve çıktı görmüş oluruz gibi. Burada bakın profil, profil fotoğrafı aynı şekilde çıktı bakın. Burada aynı şekilde bu var ve bu var arkadaşlar. üç yüz elli kredimiz vardı. Hemen şöyle bizler üç yüz elli kredi yazıyoruz ve gönderimi başlatıyoruz. Gördüğünüz gibi para vermedim. Hiçbir şekilde para vermedim. Ücretsiz bir şekilde, bedava bir şekilde yapabiliyorsunuz sizler de. Yani kendi orijinal hesaplarınızla da girebilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir sorun, hiçbir sorun yaşamazsınız zaten. Şu anda görmüş olduğunuz gibi elli iki elli beş takipçi gönderdiğini söylüyor arkadaşlar. Yani kredi. Burada görmüş, burada hemen doksan sekiz saniyemiz kaldı arkadaşlar. Bunlar hemen bitsin, hemen geliyorum arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar takipçilerimiz hemen gitti. Gördüğünüz gibi şu anda kredimiz sıfır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gençler site bayağı kolay bir şekilde ve herkes biliyor bunu zaten. Sizlere gösterdiğim gibi yapabilirsiniz ve sitenin linkini açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Peki arkadaşlar bu, bunu da yani bununla da uğraşmak istemiyorsanız, yani beklemek istemiyorsanız üç yüz G basıyorsunuz. Bastıktan sonra paketler bölümüne geliyorsunuz. Geldikten sonra arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi gençler burada bin Instagram takipçisi arkadaşlar otuz beş lira görmüş oluruz gibi ve burada bir sürü fiyatlar bulunmakta görmüş oluruz gibi. Çok ucuz bir şekilde ve şifre, şifre falan istemiyor, haberiniz olsun arkadaşlar. Yani böyle bir şekilde kendi Instagram takipçilerinizi yükseltebiliyorsunuz arkadaşlar. E bu videomuzda bu kadardı. Lütfen destek amaçlı kanalıma abone olursanız, bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlarım.